Beğendiniz mi? Her şeyi kendim yeni aldım size özel. Her şeyimi kendim hazırladım. Şamdanlarımı kendim yaptım.
Masa normal. Masa normal gördüm.
Peçetelerimi katladım. Her şeyi sizin için öğrenip yaptım.
Öğrenip yaptım ama biraz final masasına uygun değil, pek sade gibi geldi bana. Final
Normal.
Sade bir şey.
masasının daha güzel olmasını isterdim. Bugün final biliyorsunuz.
Evet.
Bugün haftamızın son günü. Daha bir şıkıltılı beklerdim.
Bence yeterince şıkıltılı ama <laughs> yine de siz bilirsiniz.
Esma Hanım, çiçek yaptırdık. Gerçekten çiçeğimiz bir gün önce, ya bir gün önceden gelen çiçeğimiz.
Çiçek de şey, evet.
Tekrar ben çiçeğim soldu.
Aynen.
Tekrar çiçek sipariş verdim.
Sizin için çiçek yaptırdık.
Hemen getirttirdim.
Arkadaşlar şıkıltıda olunca da hepimizin gözünü alıyor. Böyle de olunca nikah masası gibi olmuş.
Evet.
Evet ben.
Yani bir olurunu bulamadık masanın.
Yok, bu bir hafta boyunca bulamadım.
Evet, bir olurunu bulamadık.
Olmadı.
Ama bence gayet güzel.
E, değişik olmuş da bir olurunu bulamadık dedim.
Yani peçetelerim değişik, örtüm değişik. Normalde ben bunu kendi evim için almıştım. Buraya kısmetmiş. Olmadı masa örtüm ama yine kullanmak
Ama şimdi bak,
Pembe, pembe bunlara yakışmamış.
istedim.
yakışmamış bence de.
Yakışmamış.
Hiç olmamış, hiç.
Evet, bence de hoş olmamış.
Neden?
Olmamış. Çünkü bu gri, bu
Bence de hoş olmamış.
Hayır, gri değil.
pembe.
Gri pembe işte daha güzel uyum
Olmaz,
Hayır, zaten
sağlıyor.
yakışmaz.
ikisi gri ile pembe bence çok güzel yakışır.
Yakışmaz. Yakışmamış.
Sufleler farklı, bunlar farklı, onlar farklı.
Yok, yakışmamış. Yakışmamış.
<laughs> Modacı mısınız?
Modacı değil, çünkü yakışmamış.
Ya morla gri uyum sağlıyor bence.
Gri, griyle pembe olmuyor. Keşke takım olsaydı.
Pembeyle gri oluyor bence. <laughs> Yine de siz bilirsiniz.
Keşke takım olsaydı.
Pembe ile gri bence çok yakışıyor.
Farklı olsun dedim.
Yok, yok.
Çok pembe pembe de boğar.
Aynen.
Yok.
Yani o yüzden pembe gri kullandım. Altın sarısı olmazdı.
Olmamış.
Gri olduğu için kullandım.
Yemeği inşallah güzel olur ama masa olmamış.
İnşallah Allah razı olsun.
İnşallah sen yemeğin güzel olur.
İnşallah.
Masan olmamış.
Masanın çiçeği geldi, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz Zuhal Hanım.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz de hoş geldiniz.
Hoş geldin.
Nasılsınız?
İyi.
İyiyiz çok şükür. Sizi gördük, daha iyi olduk.
Sen de hoş geldin Zuhal Hanım. Seni gördük daha iyi olduk.
Teşekkür ederim. Son kez oturuyoruz beraber.
Evet, keşke hiç bitmeseydi.
Eyvallah.
<laughs>
Aynen.
Keşke ben de aynı şeyi söyleyebilseydim.
Evet.
Evet Kübra'cığım nasılsın?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız? Hoş geldiniz masama.
Hoş bulduk. Nasıl geçti?
Çok güzel geçti her şey.
Evet öyle dedi herkes.
Güzel.
Erkenden bitirdi. Çok temiz çalıştı dedi.
Aynen öyle.
Temizliğe ve hijyene teşekkür ederiz dikkat ettiğin için özellikle.
Ne demek? Sağ olun.
Sen nasılsın Muazzez Hanım?
Çok iyiyim, çok güzel geçti. Gelinim her şey evet elinden yok.
Destek oldun mu? Salıncağa bindin mi?
Gelinimin yanından
Salıncağa binenler var ama o binmemiş.
Ben, ben şaka yaptım.
gelinimin yanından hiç hiç ayrılmadım.
<laughs>
Peki.
Elimde.
Masayı nasıl buldunuz? Final soframız.
Masa normal, hafif.
Normal hafif.
Evet.
Finale uygun bir masa değil.
Değil.
Finalin masası ayrı mı oluyor?
Daha güzel olması lazım.
Tabii daha güzel şık olacaktı, daha güzel olacaktı.
Daha şık olması lazım.
Ben her
Çiçekler
Bence
Hem
solmuş.
bence bir nikah masası olur sana.
çiçekler solmadı. Çiçekleri ben daha yeni getirdim. Ya imkansız.
Onu biz bilemeyiz.
dün masan dört dörtlüydü.
Solanları bıraktım. Bugün hemen sipariş verdim.
Onu biz bilemeyiz.
İşte solmamış çiçeklerim gayet canlı bence.
Bakın.
Bu kremin üstüne
Hayır, so o daha açmamış ki soğusun.
O daha açmamış ya.
gelin hanım bu
Evet.
Açamamış işte, ölmüş.
kremin bak.
Efendim?
Açacak, hayır.
Yok yavrum.
Bu kremin bu pembeyi yapacağını bunun siyahını yapayım. Kremi daha güzel açar.
Uyumamış.
Evet, uyumamış.
Siyah. Ben pembe tercih ettim.
Pembe hiç açmamış.
Pembe gri tercih.
E, pembe örtüsü var.
Evet.
Hani örtüsü?
Var ama tabaklar beyaz, pembe
Örtü pembe değil.
Be beyaz gibi Zuhal Hanım.
pek olmamış.
Beyaz
Olmamış, olmamış.
Bana pembe gibi gözüküyor.
Zuhal Hanım beyaz gibi.
Yok, değil
Yok.
Yok.
değil.
Pembe örtüm.
Yok.
Hayır.
Örtü pembe.
Hiçbir şey.
Pembe aynı. Desenleri de aynı.
Evet evet pembe.
Beyaz.
Örtü pembe. Artık
Birleştirirsen
Evet,
renkleri de ayırt
gösteriyor.
hayır.
edemiyorsunuz.
Açık olduğu için masaya.
Pembe ayol o açık
Evet.
Açık olduğu
Ece Hanım
pembe.
için
pembe.
Evet.
pembe.
Ben özel aldım bunları.
Ee, çünkü
Kızın örtüsünü herhalde ondan daha iyi bilecek haliniz yok.
Kendim toplayıp.
Ne masasına benzettin?
Hocam ne pense pembe.
Nikah masasına benzettim ben aynı. <laughs>
Nikah masası.
Daha güzel
Evet.
Evet.
oldu işte size özel bir.
Ne güzel nikah
Kimin nikahını kıyacaksın?
Evet.
masası. Güzel masa.
Esma Hanım'ın nikahını kıyacağım.